Kimler çok güzel pozlar verebiliyor? Şu alanı kullanabiliriz. Arasından çıkabilirsiniz. Hadi oyna oyna. Yine eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır. Oynayalım. Peki.
Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince dona kalır.
Dondum burada.
Haydi dans et durma.
Haydi. Aşağıda. Sanki biraz daha oldu değil mi? Peki rüzgarlar ne zaman eser? Sonbaharda şöyle bir... O zaman da ne yaparız? Serinleriz. İşte rüzgarlar. Aslında farkında olmadan rüzgar ne kadar çok işimize yarıyormuş değil mi? Ben anamın beşiğinde tıngır mıngır sallanırken uçtu uçtu bir kuş uçtu. Yok yok. Annem geldi beşikten, babam döndü eşikten. Rüzgar ne zaman diye, ne zaman çocuk salıncağa otursa rüzgar önce usul usul. Bir zaman sonra şikayet etmeye başlamış çocuklar. Hızlıca hızlıca, hızlıca esmiş. Belki şimdi gelir demiş rüzgar gülüm dönerken. Rüzgar estikçe gelmemiş rüzgar. Adı ona kızdı. Gel otur yanıma da anlatayım sana masal demiş. Az gitmişler. Çok güzel yemekler, çok güzel şarkılar. Devam edelim mi? Evet. Ormanda devam et bakalım.
İsmim Gül Hanım Uyar Tuna.
Şöyle.
Esenyurt Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bu şekilde etkinliklerinden dolayı çok memnunuz. Ee, çocuklar için ve kendimiz için e, çok güzel sosyal aktivitelerimiz oluyor.
Çok güzeldi gerçekten. Çocuklarımız çok eğlendi. Böyle açık havada olması daha güzel oldu.
Daha küçük olan
Çocuklar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Teşekkür ediyoruz Esenyurt Belediyesi'ne.
Oyun oynadık, şarkılar söyledik, dans ettik. Böyle. Çocuk eğlenceleri daha çok gelsin diyorum. Dans ettik. Müzik dinledik. Çok güzel bir atmosfer var. Dans ettik, şarkılar söyledik, oyunlar da oynadık. Çok güzel geçti. Bize gösteri çok güzel geçti. Hepinize teşekkürler.
Güzel. Ee, mesela böyle süslenmiş, çok güzel olmuş. Ve çocuklar için eğitici bir şey olmuş. Ee, ve ayrıca yani velilerin de izlemesi bizi yani mutlu ediyor. Yani ben burasını beğendim anlamında. Ee, buradan da işte herkese el sallıyorum. Ben bu kadar.